Gözleri annesine çekmiş. Onu gerçekten sevdiysen
Bunu kimse bilmemeli.
iyi yönlerini açıklamayayım mı Severus?
Yemin et.
Çocuğu korumak için hayatını riske atarken de mi?
İnanılmaz bir yeteneğe sahip. Aynı babası gibi kibirli. Ünlü olmaktan da keyif alıyor.
Babam hakkında sakın kötü konuşma.
James Potter. Tembel, kibirli.
Benim babam büyük bir insan.
Senin baban domuzun teki. Gerisini içebilirsin. Şimdilik elindeki lanetin ilerlemesini durduracak. Ama zamanla yayılacak.
Ne kadar var?
Belki bir yıl Albus.
Beni görmezden gelme Severus. Voldemort'un Draco'ya beni öldürme emri verdiğini biliyoruz. Fakat başarısız olursa Karanlık Lord'un sana başvuracak olması çok olağan Severus. Beni senin öldürmen gerekiyor Severus. Tek çözüm yolu bu. Ancak o zaman Karanlık Lord sana tamamen güvenebilir. Öyle bir an gelecek ki Harry Potter'a bir şey söylenmesi gerekecek. Ne yazık ki Lord Voldemort'un en zayıf anını beklemelisin.
Ne söylenmesi gerekiyor?
Lord Voldemort'un Harry'i öldürmek için Godric's Hollow'a gittiği gece Lily Potter ikisinin arasına girdi ve lanet ondan sekti. Bu olduğunda Lord Voldemort'un ruhunun bir parçası orada bulabildiği tek canlıya tutunmak zorunda kaldı. Yani Harry'e. Harry'nin yılanlarla konuşabilmesinin, Voldemort'un zihnini okuyabilmesinin bir nedeni var. Çünkü Voldemort'un bir parçası hala onun içinde yaşıyor.
Yani vakti geldiğinde çocuk ölmek zorunda.
Evet, evet, çocuk ölmeli.
Bunca yıl onu hayatta tuttun. En uygun anda ölsün diye. Tıpkı kasaplık bir koyun gibi yetiştirdin.
Sakın bana çocuğu umursamaya başladığını söyleme.
Expecto Patronum.
Harry, onu hala seviyorsun.
Hep sevdim. Yani vakti geldiğinde çocuk ölmek zorunda.
Evet. Evet, ölmeli. Onu öldüren kişi Voldemort olmalı. Bu kesinlikle şart.